Sadece darabenin kapandığını gördüm. Ondan sonra silah sesi geldi.
Mesai saati bitiminden sonra e, darabalar kapanmasından sonra içerideki üç kişi çalışanlara yatın diye e, bağırdıktan sonra e, çalışanlara mukavemet etmesi sonucu bunlar rastgele etrafa ateş açıyor. İki tane e, kurşun camlara isabet ediyor. Tabii e, darabayı açıp ellerinde iki e, poşet e, para alarak kaçmaya çalışıyorlar. Araçtaki kişiyle beraber dört kişi oldukları söyleniyor.